Dilan Koşan arkadaşımızı Geçer Dediklerimi Geçirdim şiirini okumak üzere sahneye davet ediyoruz.
Duyduğum, dokunduğum, gördüğüm, tattığım, kokladığım için var bu dünya. Farkında olduğum için. Kendim yazdım, kendim oynadım en başından beri. O yüzden ki bir dünya yarattım. Roller verdim sahnedekilere. Sevdim, sevgilim dedim. Paylaştım, dostum dedim. En derinimde hissettim. Annem dedim. Kızdım da kıyamadım. Babam dedim. Geçer dediklerimi geçirdim. Biter dediklerimi bitirdim. Nefret ettiklerimi sildim, geçtim. Gün oldu, silkindim. Yeter dedim. Geride bıraktıklarım hesap sormaya kalkmasın o yüzden bana. Farkında olduğum için var oldunuz. Vazgeçtiğim için bugün yoksunuz. Bu nasıl bir cüret ki bir başka hayata müdahil olma, umarsızca sorgulama, pervasızca yargılama hakkını bulur insan kendinde. Haddinizi aşmayın ey faniler. Ben yok olmayı kabullenirken, kar taneleri mütemadiyen ayak izlerimi kapatmaktayken, güneş bile her gün batarken, sizdeki ne arsızlıktır böyle. Silinmeyi dahi kabul edemiyorsunuz bir başka faninin zihninden. Mezarlıklar kendini vazgeçilmez sananlarla doluyken, yerin üstündeki bu şatafatta neyin nesi oluyor acep? Uğraştırmayın da dağılın hadi. Dağılın ve gidin. Ama bilin, kör cehalet çirkefleştirir insanları. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım.
Laf mı diye. Bir de söyleyene bakarım, adam mı diye.
Diyorsun ki ben sana gönlümü verdim. İyi de gönül dediğin nedir ki ey sevgili? Ben sana hiç gönlümü verir miyim? Çünkü gönül dediğin toprak olur. Ben sana ruhumu veririm. Çünkü ruhum sende sonsuzluk olur.
Ey benim Mevlana'm! Bana ardı ardına mektuplar yazıp şiirler dizme. Benim seni yaktığım gibi daha büyük bir ateşte yak beni. Beni yazıp durma. Bir kelime yaz, bam telime mızrap vur. Bir söz söyle, deş içimi, gör içimdeki kıyameti. Dağları sırtımda, çölleri göğsümde taşıyarak sana koşayım. Cehennemleri söndürsün yazacağın tek kelimen. Şemsim yoluna kurban olsun. Kanat vursun parenden, gelsin sadrına konsun. Durma yaz, yaz bir kelime.
Mevlana'nın Etme şiirini Serdar Erkuş arkadaşımızın yorumu yorumlayacağız.
Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönülü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi! Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme.
Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme! Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme! Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun. Etme! Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme! İsyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme, etme.
Değerli misafirler, Aynur Yıldırım arkadaşımızı Döndüm Mevlana gibi ilahisiyle sahnemizde ağırlıyoruz.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzüm Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım, dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Yüceldim döne döne, umudum hep o güne, giderken o düğüne, gülsem Mevlana gibi, giderken o düğüne, gülsem Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım, dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi.
Yüceldim döne döne, umudum hep o güne. Giderken o düğüne, gülsem Mevlana gibi. Giderken o düğüne, gülsem Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Döndüm Mevlana gibi.